Bu köyün adı Bulakbaşı köyü. Yani Bulakbaşı suyun çıktığı yer olarak anlatılır. Ağrı Dağı'ndan eriyen karlardan eriyen sular belli bir yolu takip ederek buradan dışarıya çıkmaya başlıyorlar. Dışarıya çıkan örneklerinden bir tanesi burada sana göstereyim. Bak şurada yerin altından kaynıyor suyu gördüğün gibi. Bunu şişelere doldurup satsan, kutsal su diye satsan kimse sana yalan söylüyorsun demez mesela. Oh, buz gibi ve inanılmaz güzel su. Bak şuradan kaynıyor su. Bütün her yerden buradan su kaynıyor ve buradan Nahçıvan'a kadar, İran sınırına kadar gidip Aras Nehri ile birleşiyor ve bu su Iğdır'ın bu tarafında kalan bütün köylerin su ihtiyacını karşılıyor. Yani Ağrı Dağı sadece bir dağ değil, aynı zamanda bir nimet olarak da düşünebiliriz. Aynı zamanda Iğdırlar için de bir nimet, böyle bir coğrafyaya sahipler. Iğdırlı olup bu köyü bilmeyen insanlar da var ama bu köy herkesin gelip görmesi gereken bir şey. Türkiye'de insan kaynağı ya da işte mekan kaynağında bir sorun yok zaten. Bu ülke kendi topraklarından hayat bulan, kendine yeten bir ülke zaten. Dediğim gibi bak bu suyu gerçekten şu an şişelere doldurup herhangi bir yere götürsen hiç el değmemiş su.